Altıncı ve son sorumuzun cevabına da geçelim. Bu soruda da yine mesh analizini kullanmamızı istiyor. Mesh analizini kullanarak I sıfır akımını bulunuz diyor. Burada görüldüğü gibi zaten hazır yönler verilmiş. Akımlar da verilmiş. Hemen yazalım. Loop bir K V L. Hızlıca yazıyorum. Bakın buradaki döngüde eksi yirmi dört. Neden? Çevre akımım gerilim kaynağının eksisinden girmiş. Artı on çarpı, bakın şurayı yazıyorum. I bir eksi çevre akımı ne var? I iki. Kafanız karışmasın. Ee, kol akımıyla çevre akımı aynı şey değil. Bakın mesela burada I sıfır buradan akan kol akımı. Ama çevre akımı bizim belirlediğimiz hayali akımlar. <clears throat> Artı buradaki şey yazalım. on iki ohm çarpı ne akıyor? I bir akıyor. Ters yönde de bakın şöyle I üç akıyor. I bir eksi I üç eşittir sıfır diyoruz. Sadeleştirelim arkadaşlar. on iki, yirmi iki I bir eksi on I iki eksi on iki I üç eşittir yirmi dört geldi. Doğru mu yaptık? Doğru gözüküyor. Bunu yine sadeleştirirsek on bir I bir eksi beş I iki artı altı I üç eşittir on iki geliyor. Buna da equation bir diyelim. Denklemimiz doğru gözüküyor. Şurada tabi şeyi yanlış yazmışız. Artı eksi hatası yapmışız. Şimdi ikinci loop'u yazalım. İkinci loop için çevreyi yazalım. Şuradan başlıyorum. yirmi dört I iki artı dört çarpı şurayı şuradayım. I iki eksi I üç. Bakın aşağıdaki I üç akımı ters akıyor. Artı on çarpı, bakın şurayı yazıyorum. I iki eksi I bir eşittir sıfır.
Ee, I birleri yazalım. Eksi on I bir, I ikiler on dört I iki. Ha, bir de şurada soldaki şeyi de unutmayalım. I iki on burada, dört burada, yirmi sekiz otuz sekiz I iki eksi dört I üç, başka I üç yok. sıfıra eşit. Ee, bunu da sadeleştirirsek eksi beş I bir artı on dokuz I iki eksi iki I üç eşittir sıfır. Bu da equation iki. Son <clears throat> gerilimleri yazacak olursak, son loop için çevre yazacak olursak, onu da yukarı yazayım istiyorsanız. Loop üç Kirchhoff Voltage Law. Şuradan başlayalım. Bakın I üç dört I sıfır geriliminin ucundan giriyor. dört I sıfır artı <clears throat> on iki, şuradayım. I üç eksi I bir artı dört çarpı, buradayım şu anda bakın. I üç böyle gidiyor. I iki böyle gidiyor. I üç eksi I iki birbirine zıt yöndeler. sıfır yazdım. Bonus akış şeyimizi de yazalım. Denklemimizi. I sıfır ne eşit aslında? Bakın I sıfır, bakın böyle I bir, I sıfırın böyle aktığını varsayıyoruz. Burada çevre e, akımlarından hangisi aynı yönde akıyor? I bir. I bir. Ters yönde akan ne? I iki eksi I iki ya, halinde yazabiliriz. Eğer I iki I birden büyükse o zaman I sıfır akımımız eksi geliyor. Bu da ne demek? Aslında I sıfır gerçek hayatta böyle kabul edildiği gibi akmıyor, yukarı doğru akıyor demek. Sadece yönü değişmiş oluyor. Eksi çıkarsın. Denklemimizi yerine yazalım. I bir eksi I iki artı on iki I üç eksi I bir artı dört I üç eksi I iki eşittir sıfır dedik. Sadeleştirelim. I bir, I birlerimiz nedir? Şurada eksi on iki, burada artı dört, burada eksi sekiz I bir geliyor. I ikimiz ne var? Bir tek burada var. Eksi dört I iki. Ben başka göremedim. Ee, Hmm, şurada da varmış. Sağ tarafta da var. Eksi dört I iki, eksi dört I iki, eksi sekiz I iki. Değil mi? Eksi sekiz I iki. I üçlerimize bakarsak ne var? on iki I üç, dört I üç, on altı I üç eşittir sıfır. Bunları da sadeleştirirsek eksi I bir, eksi I iki artı sekiz I üç eşittir sıfır geliyor. Bu da equation üçümüz. Tabi yine yanlış yaptık. Şu aslında iki olacaktı. Şimdi bunları yine alt alta yazalım. Kopyala yapıştır yapalım. Birinci denklemimiz. İkinci denklemimiz. Bu da üçüncü denklemimiz. Yine matrislerimizi yazalım arkadaşlar. Uğraşmayalım sadeleştirmeyle. Tabi siz sınav gibi durumlarda ya sadeleştirin ya da Cramer metodunu uygulayın. on bir, eksi beş, eksi altı, eksi beş, on dokuz, eksi iki, eksi bir, eksi bir, iki çarpı I bir, I iki, I üç eşittir on iki, sıfır, sıfır yazdık. Buna diyorum ki yine ben A, buna diyorum I, buna da diyorum B. I eşittir A üzeri eksi bir çarpı B dersek ki ben ee, MATLAB'de onu yine yapacağım. Şimdi size denklemini de veririm. Zaten geçen soruda göstermiştim. Çok basit. <clears throat> Buna I dedik.
Matrisimizi de yazalım. Eksi bir, eksi bir, iki. Çözdürüyorum. Ee, sonuçlarımıza bir bakalım. iki yirmi beş, sıfır yetmiş beş, bir buçuk. Evet arkadaşlar, bu matrislerin çözümü sonucunda I bir eşittir iki nokta yirmi beş, I iki eşittir sıfır nokta yetmiş beş, I üç eşittir bir nokta beş amper. Bunların hepsi amper. I sıfır neydi aslında? I bir eksi I iki idi. I sıfır eşittir. Ne geliyor buradan? iki nokta yirmi beş eksi sıfır nokta yetmiş beşten I sıfır eşittir bir nokta beş amper geliyor. Şimdi MATLAB kodunu da koyayım buraya sığarsa. Bugün yazdığım kod bu kadar. Bildiğiniz A'yı yazdım, B'yi yazdım. A üzeri eksi bir çarpı B dedim, bu kadar. Evet, son sorumuzu da tamamladık. Arkadaşlar MATLAB herhalde birçoğunuz biliyordur. Bizim okulumuz tarafından size ücretsiz olarak sağlanıyor. İndirip kurabilirsiniz. Evet, son sorumuzu da bitirdik.